Merhabalar arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yeni tam tamına 7 tane Lego Star Wars projelerini açıklayacağım sizlerle birlikte. Biliyorsunuz Lego Star Wars videomuz güzel ilerliyor. Bayağı görüntülemeye ulaştı. Bu filmi izleyenlere gerçekten kalplerimi gönderiyorum. Yani sizi çok seviyorum filmi izlediğiniz için. İzlemeseniz bile buradan duyuralım. Lego Star Wars'u izlediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Ve siz de bize katılın ve Emmet Kandwalker'ın maceralarına birlikte başlayalım. Evet, şimdi yeni Lego Star Wars projelerimiz var. Lego Yıldız Savaşları bayağı bir projemiz var. Tam tamına 7 tane projelerimiz var. Biliyorsunuz geçen gün solo görev altı efsane bir gemi ve efsane bir kaçakçı adlı video yükledim. O video <clears throat> bayağı güzel bir video oldu çünkü ben açıkçası bayağı çok hani heyecanlandım çünkü Millennium Uzay Gemisi'nin gerçekten döndüğüne çok sevindim. Çünkü o gemi galaksimizde, yani bizim Lego Star Wars'un galaksisine göre en hızlı gemi şu an Millennium Uzay Gemisi. İlk projemizi açıklayacak olursak Lego Star Wars Episode 5, yani Episode 5 Return of the Jedis, bölüm 5 Jedi'ların dönüşüyle ilgili bir fragman yayınladım. O fragmanda gördüğünüz üzere yeni Jedi'lar eklendi. Obi-Wan Kenobi eklendi. Star Wars'ta da vardı bu Obi-Wan Kenobi karakteri. Usta Yoda eklendi. Bu da Star Wars'tan vardır. Bazı kişiler şey diyor, Lego Star Wars direkt Star Wars diyor. Onlar diyebilir, sıkıntı yok ama Lego Star Wars, Star Wars'un yani hepsine benzemiyor. Yani Lego Star Wars, yani bizim filmimiz direkt tamamen Star Wars değil. Sadece ondan biraz esinlendi. Tamam, karakterler benzeyebilir, işte sahneleri benzeyebilir ama hani tam olarak Star Wars değil. Sadece ondan biraz esinlendi ve ben de kendim biraz özgün içerik kattığım için yani oluyor. Ama senin filmin Star Wars diyenlere de yani bir şey demiyorum. Çünkü gerçekten hani Star Wars'un sadece bir Lego versiyonu ama kendime biraz içerik kattım ve bir özgün bir içerik falan elde etmiş oldum. Ama Star Wars'ta diyebilirsiniz yani. Star Wars'un Lego versiyonu zaten. Bölüm 5 güzel olacak. Çünkü yeni Jedi'ler eklendi. Karpuz Adam artık Emmet daha fazla güçlenmiş olacak. Karpuz Adam da çok güçlenecek. İkisi ne olacak acaba? Hani ben bayağı heyecanlanıyorum. Çünkü bu Jedi'ların döndüğüne çok sevindim. Diğer bir projemize geçersek Lego Star Wars, hani bilgi vermeyeceğim. Sadece hani filmin ismini söyleyeceğim. Episode 6, yani bölüm 6, Death of an Evil Lord, yani kötü bir lordun ölümü hakkında, bu da bölüm 6 olacak.
Burada bildiği üzere artık hangi kötü lord, çünkü sadece Karpuz Adam yok kötü lord olarak, başka bir sürü kötü lordlar var. Onlardan biri demek ki ölecek. Hani onu anlıyoruz. Ben bu bölümü yaparken baya hani çok şey olacağım çünkü hani bayağı heyecanlanacağım çünkü bu bölüm 6 bayağı güzel olacak. Bayağı aksiyonlu olacak. Yine onu görevler halinde yaparız. Diğer bir projemiz ise Solo'yu söyledik. Diğer bir projemiz benim en çok merak ettiğim bir proje. Yani kendim oluşturdum. Watermelon Man, A Lego Star Wars Story, yani Türkçe anlamıyla Karpuz Adam bir Lego Star Wars hikayesi, bir Lego Yıldız Savaşı hikayesini çekeceğim. Karpuz Adam gerçekten hani kötü ve güçlü olmanın yanında zeki, bayağı zeki bir karakter, bayağı fikirleri var onun. Karpuz Adam'ın hikayesi gerçekten güzel olacak. Çünkü hatırladığım kadarıyla bölüm 4 Droidlerin saldırısında görev 3 tuzağın son sahnesini izlemediyseniz orada Karpuz Adam şöyle diyor. Ve benim Jedi olduğum zamanlar Cumhuriyet vardı diyor. Demek ki Karpuz Adam'ın hikayesi ne anlatacak? Cumhuriyet'te Karpuz Adam'ın nasıl kötü biri olduğunu anlatacak. Çünkü Karpuz Adam doğar doğmaz kötü biri olmuyor. Biri onu bir şekilde kötü yola mı sokuyor yoksa kendisi mi kötü oluyor? Bakacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım bu filmi çekmekten. Çünkü Karpuz Adam gerçekten çok güçlü bir karakter. Kaç dakika olmuş? Tamam. Bir projemiz daha var. Diğer bir projemiz ise şu. Diğer bir hani solo film, yani kişisel bir film olan, yani bir Star Wars hikayesi gibi kişisel bir film olan, bununla bayağı çok sevindim. Emmet Kandwalker, A Lego Star Wars Story. Yani burada Emmet Kandwalker bir Lego Yıldız Savaşı hikayesi gelecektir. Yani yakında değil, yani bir iki ay, 3 ay sonra gelecektir bu Emmet'ın hikayesi. Hani ben bunu çekerken gene çok sevinçli, heyecanlı olacağım çünkü Emmet da çok güçlü bir karakter. Emmet'la herhalde arkadaşlarının, Babavan'la nasıl tanıştıklarını falan, onları falan anlatacak. Vallahi bilmiyorum. Yani spoiler vermeyeyim de sadece bölüm ismi söyleyeyim. Yeni bir solo film olarak, yani kişisel bir video olarak şey gelecek. Babıvan Kenobi bir Lego, A Lego Star Wars Story ismi yeni bir video gelecektir. Yani Babıvan Kenobi bir Lego Yıldız Savaşı hikayesi filmi gelecektir. Burada ise anladığımız kadarıyla Babıvan Kenobi'nin, yani Obi-Wan Kenobi'nin yeğeni hikayesini anlatacaktır. Zaten Babıvan Kenobi'nin de amcası Obi-Wan Kenobi oluyor işte. Onun hikayesi çok güzel olacak gerçekten. Bayağı heyecanlı olacak. Ve son projemiz ise tabi daha bitmeyecek. Bayağı projeler gelecek de bu şu ana kadar hazırladığım, kafamda hazırladığım şeylerden biri ise Rex Kandwalker A Lego Star Wars Story ya da diğer bir deyişle Rex Kandwalker bir Lego Yıldız Savaşı hikayesi gelecektir.
Burada şeyi anlayacağız. Rex kim bu arada? Rex, hemen küçük bir bilgi vereyim. Rex Karpuz Adam'ın babasıdır. Yani bölüm 3 Emmet'ın intikamını izlemediyseniz orada Karpuz Adam diyor ki sen benim babamı öldürdün diyor. Eğer babam yaşasaydı kötülüğün ustalığını bana öğretirdi diyor. Emmet da diyor ki işte öldürmek zorundaydım diyor. Hani hiçbir tarafa kötülük yayamazdı diyor ve Emmet orada şey diyor. Hani bölüm 3'ü isterseniz gelin baştan izleyin bölüm 3'ü. Çünkü bölüm 3'te diyor ki orada senin baba Emmet'ın yani benim gelecekteki halimdi diyor. Yani demek ki Emmet gelecekte kötü biri mi olacak yoksa kötü bir şey mi olacak yoksa halen de iyi bir karakter mi olacak? Göreceğiz bakalım. Bu video bu kadardı. Gerçekten güzel projelerimiz var. Tabii bütün projeler bu kadar değil yani. Daha bir sürü gelecek ama bugünlerde böyle bu kadar. Projelerimiz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Filmi bu zamana kadar yani bu bölüm 5'e kadar izleyen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Zaten ben konuşurken film isimlerini söyleyince filmlerin kapakları zaten yukarılarda belli olmuştur. Film izlediği yani videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan söylüyorum. Filmi izleyin. Yani bize katılın, abone olun ve abone olun ki Emmet'lara yardımcı olun. Siz her abone oldukça Emmet'lar Karpuz Adam'ı yenmeye bir adım daha yaklaşacaktır. Böyle projelerimiz çok güzel olacak. Ben de heyecanlanacağım. Yani bayağı çok güzel projeler bunlar. Video izlediğiniz için teşekkürler.